Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber online nasıl hileli oyun yüklenir onu göstereceğim. İlk önce oyunumuza giriyoruz. Tabii ki de hilemiz yan tarafta. Ama çok açmayacağız. Açarsak çökebiliyor bazen. O yüzden çökülmeyecek bir şey yapmamız gerekiyor. Şuradan kalvas yapalım. Player yapalım. Mavi hack yap, kapatma. Quarter. Adama direkt kilitlensin yani. Sıktığımda head crosshair. Bazen botlar geliyor ama ilk başladığınızda bot geliyor arkadaşlar. Diğer oyuncular beklenir. Ben bu haritada iyi oynuyorum arkadaşlar. Like'ınızı bekliyorum. Çıksana kardeşim. Siz arkadaşlar oynamayı biliyorsunuz mu ki? Siz oynamayı bilirsiniz arkadaşlar. Geliyor orada. Öldü. Abi can kaç, can kaç, can kaç. Öleceğiz anasını satayım. Hadi neyse. Ya değmedi lan. Yardım aldım, öldürdüm. Neyse başlayalım. Değmedi. Bu beleş hile arkadaşlar. Öldürdü lan beni adam, neyse. Abi o kırmızı beyaz olanlar kim? Diyebilirsiniz. Bak bu önümdeki bot mesela gördüğünüz gibi. Bak çatına gidiyor direkt. Bu size verilen botlar. Ama bak bunlar gerçek oldu. Neyse. Çok çok etmeyelim arkadaşlar. Bu on gameplay ya da açıklama linkinden indirebilirsiniz. Şifresi var ama her gün değişiyor. Şifresi var ama her gün değişiyor. O yüzden get keye basarak alabilirsiniz şifreleri falan. Ama her gün değişiyor. Bence indirebilirsiniz. Öldüm lan. Oğlum koruma kalkan almış lan bu hileci. Gel lan gel. Koruma kalkan alıyor he. O işte koruma kalkanla olmaz aga. Bak orospu çocuk koruma kalkan almış he. Öldürdüm.
Nasılsa. Oğlum nasıl öldürdü valla? Ama bunlar gerçek oyuncu. Mesela şu. Dumanın içinde öldürdüm onu. Ben şundan almıyorum. Dumanın içine vuruyorum ya. Oo, yan taraftan vurdu bana ya. Zıplama hilesi var ama ben açmıyorum arkadaşlar. Ben açmıyorum. Belli oluyor onu açınca. Çok iyi zıplıyorum ya.
Aga biz seninle dehşet bir olduk lan.
O yedi. Nasıl lan? Neyse arkadaşlar. C C S. C C S oğlu. Neyse arkadaşlar. Ama bazen iyi oynarsanız T C N gibi oynarım ben. Neyse.